40 derecede yakıyor.
Al abi istersen şarj şeyde.
Ayda 2500 TL mi? 2000 villa sahibi 2000.
Evet, soba kurduk işte bu yüzden.
Fatih ne yapıyorsun?
Efendim?
Fatih ne yapıyorsun?
Usta senin dediğini mi yapıyorum? Bunları bana sök dedin değil mi?
Evet.
Sonra ne yap dedim bunları bana? Nereye monte et dedin? Dur, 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 dur.
Sobanın
Söktüm. Nereye monte edeyim bunları?
şuraya ya buraya. Sobanın arkasına.
Ha. Dur. Şömine yanıyor. Bak bakalım birkaç derece Orhan Usta.
Tabii ki.
Şuradan bak bakayım Orhan Usta. 248 derece. Öyle mi?
Evet.
Tamam. Dur şimdi. Bir dakika. Petekte şu an bağlantı var mı boru? Boş. Ölç bakayım burayı.
Eşit mi?
Kaç?
58 derece.
58 derece. Değerli takipçiler, Orhan yeni mimarımız, mühendisimiz. Amerika'dan getirttirdik Orhan'ı. Orhan bana dedi ki, Orhan'cığım şöyle gel. Fatih'cim dedi bana. Burası müstakil bir ev. Kaç para doğalgaz parası yakıyorsun? Kulağıma söyle. Aylık.
Bilmiyorum.
<laughs> Niye baban zengin değil mi? Tabii. Kaç para doğalgaz parası yakıyorsun?
2,5.
2500 TL 40 derecede yakıyor. Şimdi değerli takipçiler şöyle bir görün. Bunları buraya monte edeceğiz.
Oo,
Peteğimizi
Ben de sana monte edeceğim.
buraya <laughs> monte edeceğiz. Evet, ustamız geldi. Video çekiliyor. Ve
Bana mı çekiyor? Kendini çekiyor.
şöminedeki aldığımız ısıyı peteğe vereceğiz. İçinden devir daim edip 3 katlı villayı yakacağız. Birazdan bizden ayrılmayın da Orhan. Çabuk çabuk Orhan oraya.
Biz ne Bizden ayrılmayın ya.
Bizden ayrılmayın ya. Ayrılmasın mı?
Bunu da sana takacağız değil mi?
Hayır. Evet, dedik ki kötü gözükmesin.
Tam üstüne saksağın gibi olmasın.
Evet. Kaç yıldan beri bir boya işi yapıyorsunuz hocam?
Ben 2012'den beri kaporta boyacıyım Ankara Sanayi'de, Şaşmaz'da.
Gerçekten mi?
Evet. Dediniz ki sobamız siyahsa peteğimiz de siyah olacak.
Hayır, siyah radiation'ı daha güzel olur. Yani radiation, emittance'ı yüksektir.
Neyi hocam siyah?
Siyah ısıyı emer.
Bunu anlatalım çünkü halkımız ne olduğunu anlamayabilir.
Dolayısıyla demin sen okuduğumda kaçtı? 60 derece miydi bunun sıcaklığı?
Evet.
Siyah boyadıyken 70 olduğunu göreceksin.
Güneş biliyorsunuz siyahı daha çok çeker.
Abi siyah, aynen siyah araba. Güneş değil, radiation, ısınım.
Isınım sistemi.
Evet.
Güzel koktu.
Evet, birazdan bu villayı gördüğünüz gibi değerli takipçiler ateşe vereceğiz. Öyle değil mi Orhan?
Aynen.
Evet.
Değil mi? Süper.
Bir daha geçsene bir. Halit şey.
Orada ne istiyorsan var.
Bakın arkadaşlar şu an yanan sobaya bakın. 222 derece ısı var. Yılmaz Usta ısı neymiş diyor işaretlemelerle sıcağa meydan okuyan. Peteğimizi ön taraftan çeker misin dostum? Yanan şöminenin ısısına <laughs> monte edeceğiz.
Evet. Götüne, götüne monte ediyoruz. Götüne.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle ateşe bak abi. Ateş kaç bir derece acaba?
Yanıyor, yanıyor. Evi tüttürdü, evi.
Of lo dedi yani oğlum sen hasta mısın dedi. Şimdi değerli takipçiler, tüketicimiz gerçekten müstakil villa olduğunu gösterebilir miyiz? Zaten müstakil villa olduğu her şekilde görünüyor.
Gecekonduya benziyor villadan çok ama.
<laughs> Estağfurullah. 40 derecede yakıyor.
Al abi istiyorsan şarjını da şeyle.
Ayda 2500 TL mi?
Ha.
2000 villa sahibi 2000.
Eve soba kurduk işte bu yüzden.
Ne yapsın ne etsin dedi. En azından hem şöminemiz yansın hem de bu sistem nasıl çalışacak?
Şimdi bu sistem nasıl çalışacak bir onu anlat ya.
Çok basit. İnşallah bir aksilik olmazsa peteği arkasına montaj edeceğiz.
Bak sana göster.
Tesisat giriş çıkışını bağlayacağız.
Bana sakın gösteriyor.
Buraya gördüğünüz gibi bu 226 derecelik ısıyı yansıtarak biz burada 45, 50, 60 derece ısıyı görürken içinden sürekli sıcak su devir daim edince ne olacak?
Bunu neye takacağız?
Bu devir daim pompa motorumuzu da şimdi şurada gördüğünüz gibi kolektör sistemimiz var. Ama bir de bunun yukarıda takacağımız yerde üst katta kolektör var. Kolektöre bağlayacağız. Kombimiz bir yandan çalışacak, bir yandan bu devir daim çalışacak.
Ama otomatik ısıtıyor.
Kombi 30 dereceye 40 dereceye getireceğiz.
Şimdi nasıl bir fikrim var buraya?
Yanmasa da kombi kendi sıcaklığını hissettiği için kombi istop edecek.
Şu boyu değil mi? Şu yeterli.
Ama kombinin devir daim pompa motoru dünya tarihinde siz kumanda etmediğiniz müddetçe sürekli çalışacak bu iki devir daim.
Gençler. Yanımızda al abi bak bu da aldım.
Peki
Yok, boş var. Profesyonel.
buradaki peteğimizdeki sıcak suyu içinde soba yandığı müddetçe ne olacak? Valla sonucu çok merak ediyoruz.
Tamam peki şunu soracaklar.
Tabii.
Ben hemen sorumu soruyorum. Şimdi bu ısınacak değil mi? Bu kalorifer şeyden, sobadan dolayı bu kalorifer peteği ısınacak ve o ısınan su sürekli devir daim edilecek.
İçindeki su
Kalorifer çalışmadığı zaman ne olacak?
sirkülasyon yapıyor. Kalorifer çalışmadığı zaman
Kalorifer diyorum. Soba yanmadığı zaman ne olacak?
o tüketicinin sorunu bizi ilgilendirmez. O zaman 2500 lira devam edip
Hayır. Şunu soruyorum.
Yok yok.
Bu soba çalışmadığı zaman
Evet. Çalışmadı zaman. Tamam.
kaloriferi çalıştırdığı zaman normal kalorifer çalışmaya devam edecek değil mi? Yani o sistemde bir sıkıntı yok.
Hayatta biz sistemin arasına sadece soba kurduk.
Soba kurdum ve onun bu sıcaklığın devirde. Peki kombiye zararı var mı bu işlemin?
Kombiye zararı olmayacağını düşünüyoruz.
Geliyor mu?
Şimdi deneyip yakacağına bakıyoruz.
Olursa kombi senden mi?
Şunu
Kombi her türlü benden.
Yeni kombi.
ya.
Söz mü?
Söz.
Tamam.
Tabii değerli takipçiler, buradan şunu da söylemek istiyorum. Bakın burada sobanın markasını söylüyorum. Hoş Seven. Fabrikası Bursa'da, sahibi çok sevdiğim arkadaşım. Askerliğimi beraber yaptım. İrfan Hoşseven, seni seviyorum canım dostum, kadim dostum, cansın, ciğersin. 18 ay beraber askerlik yaptık. Hatta biliyorsun ben firar ettim, biraz daha fazla yaptım. Buradan Bursa'da <laughs> Yeşil kurbağalar değil mi?
Yeşil kurbağalara selam.
İrfan.
Bakın maske.
<laughs>
Doğal maske.
Daha şu an içinde su geçmiyor. Su bağlantıları yok. Petek.
İçinde su var mı peki şu an?
Şu an yok abi, işte bomboş.
Gerçekten çok çok konuştu.
Bir koyun biraz su.
Hayır. <laughs> Su koyma. Bak 60, 77.
Su koy da çay demleyelim onun içinde.
<laughs> Vallahi.
60, 70, 80, 90, 100.
Yenge senden bir ricam. Eğer burası çok güzel ısınırsa burada güzel bir ekmek kızartması istiyorum senden. Tereyağı.
Kestane, kestane.
Kestane, tamam, hiç sıkıntı yok.
Ayıp ediyorsun.
<laughs> Allah razı olsun.
O gerçekten ayıp ettin yani.
Ya sen ne diyorsun Orhan?
Bizim soba 2 dakikada kestane pişiriyor.
Sen fakirsin.
Hayır.
Zengin misin?
Evet.
Babanın parası var mı? Ne kadar var?
Çok bin tane.
Haberi çocuktan al değerli takipçiler. Hadi başlayalım tesisatı çekimimize.
The baba.
Merhaba.
Değerli takipçiler diye bir anda videoyu izleyenler bir anda korktu. Evet, beklenen video geldi. Acaba evimde şömine varsa şöminenin yanmış olan ısısıyla peteklerime ekstra bir ısı verebilir miyim, veremez miyim? Acaba içini açıp kömür mü atsam?
Bir de dökmesen.
Yoksa içine şöyle odunu koyup kapağını kapatıp acaba doğal gazdan tasarruf eder miyim, etmez miyim? Şimdi bunu hep beraber izleyelim değerli takipçiler. Şimdi videomuza başlamadan önce termal kameralı ev sahibimizi Gürsel Bey'i alkışlarımızla videonun başı...
Sana bir bakayım, korona mısın? Bakayım kaç derecesin sen, ama bir ölçelim de şöyle.
Yok hocam, hepimiz kontrollüyüz.
Çok güzel çıkıyor değil mi? Bak yakışıklı, bak ne kadar benziyor, görüyor musun bak. Yakışıklı arkadaşımız, evet.
Nasıl şey mi çıktı?
Tabii tabii bak tipin çıkıyor şu anda.
Çok heyecanlandım. Şimdi bir bendeki ateşe bakın, bir de sobadaki ateşe bakın.
Evet.
Bakın değerli takipçiler. Gürsel Bey, şöyle sobanızın ısısına bir bakalım. Borumuz kaç derece?
Ebru Usta?
150, 159 sürekli oynadığı için.
Biraz daha bir gürsese belki mikrofon. 150. Sıkıntı yok. Sobamızın üstü
235.
235. Arkasına petek koyduk. Şuradan alın.
Ha bak bize çekelim bak termal FLIR kameramızla.
Evet, evet. Evet.
Hatta bak peteğin nasıl ısındığını da görebilirsiniz. Bak altı soğuk üstü sıcak.
Evet, 78-90 derecedeniz.
Bak 90
Ben sizin termal kameranıza güvenmiyorum. Of, 100 derece.
aynı. Elini çek. O seninki bak bu gerçek ama FLIR bu. 1000 dolarlık kamera bak 100 derece zaten canım.
Niye? Beni ezmek zorunda bir de değilsiniz hocam.
Estağfurullah.
Yenge beni eziyor kocanız. <laughs> Ben Allah. Şimdi değerli takipçiler bakın. Burası bir müstakil villa. Villamızı yani şuranın villa olduğunu gösterebilirsiniz. Hatta şuradan veyahut da yo bazen camdan balkondan.
Görünüyor karşılar.
Ebru Usta size zahmet kamerayı aşağı doğru indirelim. Harika. Gördük. Burası villa. Karşı villamızı çekebilir miyiz? Evet. 3 katlı, 4 katlı mıydı Gürsel Bey?
4.
Evet.
Malikane burası villa değil.
Evet. Çıktı mı kablomuz?
Yok.
Yok. Normal. En kısa zamanda değerli takipçiler bu kameradan kurtuluyoruz. Ufuk kardeşimiz en kısa zamanda Bluetooth'lu geldiği zaman bundan da kurtuluyoruz. Şimdi bakın neler izleteceğim size değerli takipçiler. Yanan sobanın şöminenin arkasına petek koyduk. Şimdi petekteki ısıyı görün. Gördünüz mü? 100 derece değil mi Gürsel Bey?
Hı hı.
Şu an 100 derece ama buradaki vanamız kapalı. Biz vanamızı açtığımız zaman içinden suyun kurşun gibi devir daim ettiğini, buradaki termometrenin tıkır tıkır düştüğünü gördüğümüz zaman ne olacak? Şimdi birazdan aşağıya kombinin yanına da gideceğiz. Allah Allah, kombi 40 derecede yanıyor, 50 derecede yanıyor veyahut da tüketici 40 dereceye sabitledi. Acaba burada 40 derecede yakarsa ne kadar doğalgaz faturası yakar? Şimdi bakın burada 230 derecelik bir ısı var. Biz dedik ki zevkimiz şöminemiz olsun, yansın. Acaba bu yanan ısı da bir yandan gitmesin diye acaba bunu tesisata ısı olarak verim sağlar mıyız? Şöyle bakalım. Gürsel Bey, siz de karşıdan vanayı bir açar mısınız? Bir saniye vananın açıldığını bir görelim. Vanayı açılırken derecenin düştüğünü görün. Vanayı açtık.
Bak
Gördünüz mü? 100 dereceden kaça bir düştü?
69.
69, 67. Yani ben şu an bu vanayı kapattığım zaman içinde su kaynıyor. Biz bunu açtığımız zaman kombinin devir daim pompa motoru ve kombinin altına ekstra pompa motoru taktık. Şu an yaklaşık kaç petek var hocam?
vardır 25 tane evde.
25 tane burada petek var.
Güçlü bir tane kendi çapında devir daim pompa motorunu taktık. Bakın şu an buradan sürekli 69, 70, buradan sürekli kaynar sıcak su. Buradaki ısı peteği ısıtıyor. Peteğin içindeki ısınan ısı da tesisattaki dönen bir devir daim pompasının içinde adeta peteklerimize ısı veriyor. Şimdi kimisi oduna para veriyor, kimisi kömüre para veriyor, kimisi odunu parasız alıyor. Orası bizi ilgilendiriyor mu hocam? Örnek. Şu an bir kömürün fiyatı, ama kömür eğer atacak olursanız lütfen gece atmayın. Allah muhafaza gece sızma olur, o olur, bu olur. Gündüz evinizi gayet ısıtabilirsiniz. Ondan sonra bırakın kombi kendi halinde ısıtsın. Şimdi hep beraber öncelikle şu peteğimizin ısısına da bir bakalım. Şu an peteğimizin ısısına bakalım. 45 derece. Petek bağlantıları burada çok önemlidir. Hepsi alttan giriş, alttan çıkıştır. Şu an burada 25 tane petek var. Peteğimizin vanasını gösterelim Ebru Usta oradan. Aşağıdan olduğunu gördünüz. Aşağıda buradaki peteğimizin vanası da aşağıda. 25 tane peteği burada göstermek hem videomuzun uzun olması demek hem de zaman kaybı. 4 katlı, biz şu an sizi aşağı tarafa kombinin yanına hep beraber iniyoruz. Orada da kombinin başında bilgiyi verelim. Ben giderim, o gider, arkamdan tintin eder. Ben işini takip edebilirsiniz. Hatta size şu karşıdaki bir tane peteğin de videosunu en azından alayım değerli takipçiler. Bakalım burayı açmış mıydık? Evet. Şu an burası da 43 derece. Gayet güzel. Ve ev sahibinin söylediği cümleyi söylüyorum ben değerli takipçiler. Şöyle aşağı doğru indirelim. Gürsel Bey, bunu size anlatın da ben anlatınca yalan oluyor. Önceden bu evde neyle geziyordunuz?
Yani bildiğiniz yani kalın elbiselerle geziyorduk.
Gürsel Bey'le beni çekin Ebru Hanım.
Şimdi peştemalla geziyoruz.
<laughs> Yok. Onu Gürsel Bey'in biricik şirin oğlu var. Fatih amca, ben hamamda hissetmek istiyorum. Oğlum dedim, kimisi hamama çıplak girer, kimisi peştemalla girer dedik. Önceden Gürsel Bey burada montuyla, fermuarıyla, ama biz petek bağlantılarını aşağıya aldık. Kombinin ısı verimi arttı.
Bir de 3000 lira ödüyorduk geçen sene. Bak işte bin, kaç geldi işte 2100 geldi şu an. 1000 lira düştü.
3000 TL doğalgaz parası öderken kaçta bir yakıyordunuz doğalgazı?
60-65.
60-65 civarında yakıyordu ve adam akıllı ısınma yoktu. Şimdi aşağıya inelim. Ebru Usta beni takip edin.
Aman kaybolmayın.
Ceren abla, videomuz güzel çekiyor mu? Hı hı diye.
Harika.
Ya süper. Bu bölümü izleyin. Şimdi geliyoruz değerli takipçiler. Aşağıda Orhan.
Ha?
Videoya çıkmak ister misin?
Yok.
Gel lütfen.
Arada sırada çıkarım ha.
Efendim hemen Orhan.
Arada sırada gelirim.
Evet, bir çocuk sesi duyuyoruz. Orhan'ımızı bir görelim.
Diğer takipçilerimize bir şey söylemek ister misin?
Yok.
Bir şeyler söyle. Fatih Bank'ı takip etsinler mi?
Fatih Bank'ı ki takip etmenizi istiyorum.
YouTube kanalımıza
YouTube kanalımıza abone olun. Olmayı unutmayın. Bay bay.
hoşça kalın deyin.
Hoşçakalın.
Devir daim pompa motorumuzu sol tarafa kurduğumuzu gördünüz değerli takipçiler. Bakın devir daim pompa motoru burada. Kombimiz yarı yoğuşmalı kombi. Şu an örnek kombimizi biz ne yaptık? 40 dereceye düşürdük. Bir yandan da odun atarak hani zevkimizi yaşıyoruz. Odun atalım, odun atalım. Kışın hem evim ısınsın hem şöminem ısınsın. O ortam ısındığı zaman, arkadaki petek ısındığı zaman da oradaki peteğin içindeki ısınan ısı hem kombinin devir daim pompa motoruyla hem de buradaki ekstra pompa motorunun gücüyle örnek kombiyi kapattınız. 30 dereceye aldınız kombiyi, minimuma getirdiniz. Sobadaki 250 dereceyi gördünüz. Ha, bu 250 derece yarım saat yanar, 45 dakika yanar, 1 saat yanar. Kömürün azalmasına, çoğalmasına, odunun bir an evvel bitip bitmemesine göre değişir. Ama burada kömür bir yakarsanız kömürü atıyorsunuz içine belli bir süre. Yaklaşık 3-5 saat, 7 saatte yanabiliyor. Oradaki ısı peteğin etrafındaki, içindeki ısı ısındıkça ne yapıyor? Tesisata o kaynar sıcak suyu devam ediyor değerli takipçiler. Videomuzu şimdi buradan yukarıya çıkalım. Kapatalım Ebru Ustam. Evet, videomuzu kapatmaya geldik. Ev sahibi demişin, evde dersek ev değil. Burası 9 trilyonluk villa sahibi Gürsel Bey'le.
Estağfurullah. Yok.
Yakında beni de alt tarafa paspas.
Müştemilatı alacağım, evet.
Evet, doğrudur. Ne alacaksınız?
Müştemilata.
Evet abi, Türkçem kıt olduğu için biliyorum. Yenge İngiliz yani anlamı
Arapça müştemilat. Anlamı görev dairesi, evet bak.
Görevli dairesi.
ya, ya ben de demek ki yabancı dil bilen hanımla evlenmişim. Yes. Şurayı son kez görür müsünüz Ebru Usta? Buranın tesisat bağlantısını nereden aldığımızı gösterelim. Çapraz bağlantı yaptık. Burayı da Ebru Usta şuradan şu şekil gelme imkanınız var mı? Kolektörden aldık. Bakın değerli takipçiler, üst taraf sıcak, alt taraf soğuk. Alt taraf derken alt tarafı bir gösterelim. Şu lazerin olduğu yer, yukarıya çıktığım yer sıcak. Bu peteğimiz değerli takipçiler daha önce bu dolabımızın arkasındaydı. Gürsel Bey dedi ki ya seni ne ilgilendirir ya? Tesisatı aşağıdan oraya alalım. Hemen şöyle de bir geçelim Ebru Usta. Karşı taraftan alalım beni. Şu an buradaki ısıyı gördüğünüz kadarıyla şu an bakın kömürümüz yandı müddetçe şu an istersek bunun ben zevkini bir daha yaşamak istiyorum. Bakın şu an 59 derece. Vanayı kapattığımı elim görebiliyor mu? Görmüyor tabii, göremez. Şu an nasıl? Kaç bir derecede Ebru Usta?
57.
Kapattık.
Çok zor bir adamım ben ya. Bakın şimdi kapattığım zaman ısıyı gördünüz mü? 66 Yozgat, 65, 66, 64, 64. Bakın şimdi burası nasıl ısınacak? Çünkü içindeki sobanın yanan ısı buradaki suyu genleştirme yapıyor. Bakın gördünüz mü? Evet, kapattık. Sobamızın ısısı asıl 231 derece. Bakın şimdi vanayı açtığım zaman ısı ne olacak? Açtım. Alttaki devir daim pompa motoru ve kombinin kendi pompa motoruyla dereceyi gördünüz mü? 64'ten gördünüz mü? 53-52'lere bir düştü. Bu da ne oluyor? Buradaki kaynar sıcak su tesisata gidiyor.
Evet.
Gürsel Bey, siz videoyu kapatır mısınız? Yani bir ev sahibi olarak neler söylemek istersiniz? Yapılan işten memnun musunuz değil misiniz? Bizi de yalandan biraz övün ki herkes görsün, pahalı işlere gidelim artık. Ben de böyle villalarda oturmak istiyorum. Top sizde.
Oturmak istemiyorsun ki sen.
Doğru, <laughs> doğru. Oralara girme ne olursun, olaylar karışır ya.
Sen halka karışmak istiyorsun.
Evet.
Ben dedim buralara gel, Bilkent'e gel falan diye de ben halkımın yanında olmak istiyorum. Buralara gelmek istemiyorum dedi. Biz elit tabaka yaptı bizi de. Neyse, yoksa bak şu villa boş, onu tutardık ama gelmiyor işte.
<laughs>
Gelse
Kesinlikle ben halkımın yanından ayrılmak istemiyorum. Bir de eşimin yanından ayrılmak istemiyorum.
nasıl yani, eşini ayrı mı şey yapacağız? Ayrı mı tutacaktın burayı sen?
Yok yok, hayır. Buraya...
Ebru Usta şu an kamerayı sallamaya başladı.
<laughs>
Eyvah, titriyor galiba.
Ebru Usta, siz bir şey söylemek istiyor musunuz?
Sen tutmak istiyorsan tutabilirsin.
Helal olsun, helal olsun yenge.
Eyvah.
Ceren yenge, sen bir şey söylemek istiyor musun?
Yok, ben bir şey demiyorum.
Ya ye.
Aile arasına karışılmaz.
Çok teşekkür ediyorum yenge. Her zaman bir dayanışma içinde olun.
Tabii.
Gürsel Bey, yapılan iş burada, hizmet burada, tesisat burada, boru burada. Videomuzu isterseniz sizin şeyinize kapatabiliriz.
Tabii. Ben şimdi Sebastian bana peştemal getir oğlum diyeceğim birazdan. Burada oturacağız hep beraber.
Evet, şunu da göstermeden gidemiyorum. Yerin ısısına bakın. Kaç derece? 29. Şimdi bakın, tavana bakın. 35 derece. Sobanın olduğu yere bakın. Hatta şöyle Ebru Usta, 44 derece. Yani villan varsa birazcık zevkinize eğer düşkünseniz değerli takipçiler, güzel münasip bir yere ve bacanın çok güzel bir çekeceği yere olması lazım.
Bacayı kendimiz yaptık bak.
Evet, bir bacayı da değerli takipçimiz kendisi yapmış ama Ebru Usta, bu sobanın kömürün ne kadar ne olduğunu da siz söylemek ister misiniz?
Yani bu zevki yaşamak istiyorsa sevgili takipçilerimiz, biraz meşakkatli bir iş tabii ki. Hem temizliği hem odunu hem kömürü.
Evet.
Göze alıyorlarsa bu sistemi kurmalarında fayda var.
Çünkü hani kombi gibi olmuyor. Düğmeye basayım 50 derecede her yer yansın. Ben de evin içinde peştemalle, şortla gezeyim de olmuyor. Tabii
Onu yapan da var. Autoloader'lı şeyler var canım. 5000 lira fazla verirsin, onu da yaparsın.
gördünüz mü işte paranın gücü böyle tüketiciyi konuşturuyor.
Vergiden düşüyoruz abi.
<laughs> Kesinlikle. Değerli takipçiler, videomuzu izlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için, eşinize dostunuza paylaştığınız için evinizden sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk hiçbir zaman eksik olmasın. Hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz.